Merhabalar değerli gençler. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. 2024 yılında sorulmuş LGS sorularından 6 ve 10. soru, 6. sorudan 10. soruya kadar olanlarını yapmaya devam ediyoruz. Sizleri LGS'de daha başarılı yapmak için elimden geleni yapacağım. Bu problemleri de gene farklı yollardan, farklı yaklaşımlardan nasıl yararlanarak çözebiliriz, onları anlatmaya çalışacağım. Dediğim gibi bunları önce kendiniz yapmaya çalışın. Eğer yapıp yapamadığınıza bakmaksızın yaptıysanız farklı bir bakış açısı kazanmak için, yapamadıysanız acaba nasıl yapılıyor, neleri bilmem gerekir, daha önceki öğrenmelerimdeki eksikler neler diye gözüyle bakarsanız mutlaka sizlere de yardımcı olacaktır. Evet, başlayalım. Altıncı soru arkadaşlar, alışıldığım dışında bir soru. Simetri, uzamsal görselleştirme gerektiren bir şey. Ben burada sizlere ipucu, yani bu tip bir soru geldiğinde ipucu olsun diye simetri hakkında bir bilgi vermek istiyorum. Eğer biz nesnenin simetriğini, burada bir simetriğini arıyorsak bunun simetri doğrusuna uzaklığı gerçekten simetrik olduğu yerle aynı olmalı. Yani bizim eksene uzaklığımız 3 birim ise 3 birim aşağıya gidip buraya bir dikdörtgen oluşturmamız lazım. Bu boşluktaki ne diyor? Dikdörtgen şeklinde bir kilim eskimiş kısımlarının tamir edilebilmesi için kareli zemin üzerinde simetri doğrusuyla birlikte aşağıdaki modellenmiş. Bu parçalar eskimiş, buralar işte dikdörtgen şeklinde kesilmiş ama simetriği olacak şekilde. Zaten normalde simetrikmiş de oralar eskimiş. Oraları hangi parçalarla tamamlarız? Daha doğrusu hangi parça oraya uygun değil? 3 tanesi uygun, bir tanesi uygun değil. Onu bulmamızı istiyor. Dediğim gibi buraya bir dikdörtgen oluşturdum ben. Onu tam olarak bakın 3 birim geliyor, 3 birim buraya kayıyor. Bu görüntünün oluşması lazım orada. Şimdi bu görüntüye bakıyoruz. Tabii bir de oraya ters olarak yansıması, değil mi? Yansıma olacağı için aynadaki görüntüsü gibi ters dönerek yansıması gerekecek. Dolayısıyla C olduğunu görüyoruz. C'yi eledik. Olmayanı soruyor çünkü, olamaz, altı çizili. İkinciye bakıyoruz. Bunu da yukarıya taşıdığımızda bakın simetri doğrusu da tam 0 olduğu için onu da öyle yaptık.
Bunun diğer ucunda böyle V gibi bir şey olacak. Sonra bir, yani şu B, V gibi bir şey olacak. Sağ taraftan diğeri çıkacak. Sonra bu tarafa doğru sağa doğru yükselecek. Orada sağa doğru alçalıyor. Tersinde sağa doğru yükseliyor olması gerekir. B'yi de eledik. Şuna bakıyoruz. Buna baktığımızda da gene 2 birim, 2 birim aşağı kaydırdık bakın. Buraya kırmızıyla ya da elinizdeki kalemle 2 birim ötedeki o büyüklükte bir dikdörtgeni oluşturursanız size görselleştirmede kolaylık sağlar. Yoksa sadece bakarak sınırlarını belirleyemediğiniz bir şeyin aynı mı değil mi olduğunu belirlemeniz çok zor olacaktır. Şimdi bakalım, bu yukarı doğru bakacaktır şöyle yani. Sağ tarafında da bir kenarında bir kesik olan bir şey gibi bir şey görüntü olacaktır. Bu oraya yansımamış. Şu yansımaması da doğal. Çünkü ben bu dikdörtgeni biraz aşağıya indirmişim. Şu çizgide bitmeliydi. Herhalde burada biraz dikdörtgeni büyük oluşturmuşum. O yüzden burada bitmesi gerekirdi. O olmayacak. Şurası olmayacak. Dikdörtgen şurada bitmesi lazım. Çünkü genişliği 2 birim, bunun da 2 birim olması gerekir. Dolayısıyla bu bizi yanıltmasın. Burası olmayacak. Şurada bitmesi lazım. Dikdörtgen biraz geniş olmuş herhalde. Bilgisayarda yaparken öyle bir sınırlılık oluştu. Evet. Şimdi bu A'yı da eledik. Değil mi? Geriye D kaldı. D'yi de bir kontrol edelim. D'deki boşluğu da gene yukarı doğru itelediğimizde bakın boşluğu bir birim kahverengi, bir birim kahverengi de yukarı çıktık. Başlattık dikdörtgeni. Bunu ters çevirdiğimizde işte yukarı doğru bir ok gibi olması gerekiyor. Bakın en altında boşluk beyaz, mavi bir bölüm olması gerekiyor. Buraya kadar doğru. Yalnız üst kısmının bitişi, bakın şurası yani buraya yansıyacak, bir sarı üçgenle bitiyor. Oysa buradaki sarı üçgen aşağı kaymış değil mi? O zaman burada bir sarı üçgen olmadığı için D'nin eksik olduğunu, D'nin uygun olmadığını görüyoruz ve ilerliyoruz. Yedinci soruda kenarların uzunlukları 3x santimetre olan kare şeklindeki beyaz ve mavi kartonlar üst üste çakıştırıldıktan sonra mavi karton sabit kalmak şartıyla beyaz karton 1 santimetre yukarı 1 santimetre sağa ötelenerek, yani bunun gibi ötelenerek aşağıdaki şekil oluşturulmuştur.
Dolayısıyla mavi şekilden eksilen kısım şu kırmızıyla çizdiğim kısım kadar olacak. Onun boyutlarını bulacağız. Niye onu bulacağız? Bu anlatıma göre diyor şekilde görünen mavi bölgenin alanı. Mavi bölge beyaz olmasaydı üzerinde bir kareydi, değil mi? Karenin eş kareler olduğuna göre bir kenarı 3x. 3x çarpı 3x alanından bizim 3x eksi 1, şurası 1 değil mi? Burası da 1. 3x eksi 1 çarpı 3x eksi 1 kareyi çıkarmamız lazım. Yani şöyle alan eşittir 3x çarpı 3x eksi 3x eksi 1 çarpı 3x eksi 1. Denklemi doğru yazdığımızda geriye artık işlem hatası yapmazsak doğru cevabı bulamamamız için bir sebep kalmıyor arkadaşlar. Burayı sadeleştirdiğimizde 9x kare eksi 9 gene 3x 3x çarpımını dağılma özelliğinden yararlanarak hepsini çarptık. Eksiye dokunmadık. Şimdi parantezin içini hallettik. Şimdi de bu eksiyi içeriye yansıtalım. 9x kare eksi 9x artı 3x artı 3x eksi 1. 9'lar gitti. 9x kareler gitti. 3x ile 3x'i topladık. 6x yaptı. Eksi 1'i de aynen yazdık. Bu da bizi cevabın A olduğuna götürdü. <clears throat> Evet, daha önceki videolarımızda sıkça çözdüğümüz bir problem türü bu da. Çubukların işte farkları var. Kırmızı ile yeşilin farkı, mavi ile yeşilin farkı var. Bir de bunların üçünün toplamı var. Aynı iki sayının farkı şudur, üçüncü sayıyla farkı budur gibi bir problem yani aslında. Okuyalım. Gülsüm'ün kırmızı, yeşil ve mavi kalemlerin uzunlukları ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Gülsüm birer adet kırmızı, yeşil ve mavi kalemi ucuca eklediğinde bu kalemlerin toplam uzunluğu 56.1 cm olmaktadır. Yani niye 56 bir nokta demeyin. Ondalık sayılarla toplamayı da yapabildiğimizi ölçmek için böyle verilmiş. 56 da diyebilirdi yani. Buna göre kırmızı kalemin uzunluğu kaç santim? Şimdi buradan kuracağımız denklemler önemli arkadaşlar. Denklem kurmamız lazım buradan, değil mi? Mesela birinci kuracağımız denklem kırmızı, mavi, yeşilin toplamı 56.1'miş. Biliyoruz, bunu söylemiş. Kırmızı, mavi, yeşilin toplamı 56.1. Bir denklem daha kurabiliriz şuradan. Yeşilden kırmızıyı çıkardığımız zaman 2.8 kalıyor. Bunu da gördük. Maviden yeşili çıkardığımızda da 5.2 kalıyor. 3 tane denklem, 3 tane bilinmeyenimiz var. Demek ki halledebiliriz. Bunları ikişerli işleme tabi tutacağız. Bu denklemleri doğru yazdıktan sonra. Şu ikisini topladığımızda, bakın niye topluyorum? Artı K var, eksi K var. Bunlar gidecektir. Yani bazen çıkarıyoruz, bazen topluyoruz ya. Niye topluyoruz? Toplasak da çıkarsak da fark etmez aslında. Ama ben hangisi yok etme olanağı veriyorsa onu seçiyorum. Çünkü her iki tarafa da eşit, birbirine eşit olan miktarların her iki tarafına da aynı miktarda bir ekleme ya da çıkarma yaptığımda eşitliğin bozulmayacağı genel bir geçer bilgi. Bir olgu yani. Şimdi K'ler gittiğine göre geriye M kaldı, 2Y kaldı. Bu taraftakileri de topladım. 58.9 kaldı. Şimdi bakın burada Y'yi yok, K'yi yok ettim. M ve Y bilinmeyen var. Burada da M ve Y bilinmeyen var. Demek ki bu ikisine de bir işleme tabi tuttuğumda birini daha yok ederim. Kalanı da bulurum diyorum. Onun için onun üzerine yazıyorum. Şimdi toplayayım mı çıkarayım mı diye düşünüyorum. Şimdi Y'ler doğrudan gitmiyor. Ya bunu 2 ile çarpıp toplayacağım ya da doğrudan çıkaracağım. M'ler gitsin. Fark etmez. İkisi de olabilir. İkisini de uygulayabiliriz. Biz doğrudan çıkaralım, M'ler gitsin diye düşündük. Eksi eksi olduğu için Y burada artıya dönüştü. 2 ile toplayınca da 3Y yaptı. Bu taraftaki düştü çünkü çıkarmamız gerekiyordu. 58'den 5'i çıkardığımızda 53.7 kaldı. Şimdi 3 tane Y'nin ne olduğunu bulduk. 3 tane Y'yi bulmuşsak bir tane Y'yi de buluruz değil mi? 17.9'muş. Y'yi bulduk ama bizden kırmızıyı istiyor. O zaman bu kırmızılı ve Y'li bir şeyi alıp, kırmızılı ve Y'li bak önemli bir şey. Herhangi bir yerden bulamayız. Kırmızılı ve Y'li olan, yeşilli olan şeyi bulmamız lazım. Denklemi bulmamız lazım. Orada yerine koyacağız bunu. Getirdik. Y eksi K'nin 2.8 olduğu konusunda bir eşitliğimiz vardı. Buradan Y yerine 17.9 koyduğumuzda K'yi yalnız bıraktığımızda o tarafa, bu tarafa Y'den 2.8'i de çıkarma olarak tarafa geçirdiğimizde 15.1 olduğunu buluyoruz. Bu da bizim cevabın 6 olduğunu gösteriyor.
Sade ve düzenli bir şekilde sırayla çalışmanın önemini de arkadaşlar belirtmek istiyorum. Eğer sağa sola oraya buraya yazarsanız bunların hangisi hangisiydi diye karıştırabilirsiniz. Sistematik bir şekilde böyle eşitlikler alt alta gelecek şekilde cevaplar elimizin altından <laughs> kaybolmayacak, dağılmayacak şekilde bir çalışma düzenine uyarsak bizim için daha iyi olur. Evet, 9. soruya geldiğimizde diyor ki bir mağazada bir günde satılan pantolon ve gömlek sayısı ve birer adetlerinin fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Yani 20 tane işte pantolon 240 liradan satılırsa ne tutar? X tane gömlek 180 liradan satılırsa ne tutar? Ve çıkan miktarın 12.000 TL'den az olduğunu söylüyor. Bakın kritik şey burada 12.000 değil, 12.000'den az bir miktar. Az olduğu için ne kadar az durumunu belirlemek için olabilecek en fazla olan az demek istemiş. Bunu da ne? Gömlek sayısıyla verdiği için gömlek sayısı tam sayı olmalı değil mi? Yani işte bulduğumuz değer neyse ondan bir önceki tam sayı bizim işimizi görür gibi düşünmemiz lazım. Önce denklemimizi kuralım. Burada denklemi doğru kurmak çok önemli. Bakın 12.000 TL'den azı vurguladık ve en fazla olanı. Hem az olacak hem en fazla olacak. Yani 12'yi geçmeden olabilecek en yüksek değer olacak 12.000'i. 12.000'e ne eşitmiş ona bakalım. 20 tane 240 artı 180 tane x eşittir, pardon <laughs> küçüktür 12.000 olacak. Eşitsizlik var yani. 12.000'den küçük olacak. 12.000'i geçmemek için bunu koyuyoruz. Yani 12.000 yazarsak eşittir yazarsak da olur ama onun aslında eşit olmadığını bir küçük değerini alacağımızı unutmamamız lazım. Unuturuz diye ben onun için küçüktür yazdım oraya. Ama küçüktür de yapılan işlemler her iki tarafa eklenen çıkaran işaretler küçüktür kuralını bozmayacağı için, aynı eşit gibi davranacağı için ben işlemlerime devam ediyorum. Çarptık bunları. 180x'i yalnız bıraktık. 180 tane gömleği yani yalnız bıraktık. 244.800'ü o tarafa eksi olarak geçirdik. 12.000'den bunu çıkaracağız. Çıkardık. 7200 kaldı. 7200'den de 7200'de 18'e bölersek bize x'in değerinin 40'tan küçük en fazla. Bu da 39 değil mi? Bakın 40 eşittir yazsaydık 40 tuzağına düşebilirdik. Halbuki 40 değil 39. Çünkü 40 olsaydı 12.000 TL olurdu tam olarak. Ondan az bir satış dediğine göre bu şaşırtmaçlı soruya şaşırmamamız gerekiyor.
Evet, dolayısıyla cevabımızın B olması gerekiyor. Gelelim son soruya. Son soruda bir doğrusal denklem ve onun grafiği verilmiş. Doğrusal denklemle ilgili bildiklerimizi işe koşarak bu problemi de çözmeye çalışalım. Bir bahçeyi ilaçlamak için bir depo ilaç kullanılmıştır. İlaçlama başladığı andan itibaren depodaki ilaç miktarıyla zaman arasındaki ilişki aşağıdaki doğrusal grafikte gösterilmiş. Yani şuradan başlamış, bitene kadar gitmiş. Bittiğinde yani 90'a geldiğinde 120'yi gösteriyormuş. 120 dakika geçmiş. Sıfıra geldiğinde de 5 saat. Şimdi biri dakika, biri 5 saat. Bunlara da dikkat etmemiz gerekir. Ya her ikisi de dakika olacak ya her ikisi de saat olacak. Litre fark etmez. Zaten litre bir tane değer olduğu için litre bulduğumuzda litre girmişsek bulduğumuz sonuçta litre olarak çıkacaktır. Ancak iki tane zaman değerimiz var. Bunlardan birisi dakika, birisi saat. 5 saat verilmiş, 120 dakika verilmiş. Bunları muhakkak birbirine çevirmemiz lazım. Daha basit olacağı için saate çevirelim. Zaten 120 dakikada kolayca saate çevriliyor. 2 saat olarak çevirebiliriz. Şimdi 5 saati dikkat edelim dedik. Buraya A diyelim. A miktar olsun bu depoda. A azala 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 gidecek. İşte 120 dakika sonra yani 2 saat sonra 90'a düşecek. 5 saat sonra da 0'a düşecek. Bunun için bir orantı kurabiliriz arkadaşlar. Şuraya A eksi 90. Bakın A eksi 90 şu aralığı veriyor. Oraya A eksi 90 dedim ben. Litre. A eksi 90'ı ne kadar zamanda harcamış? 2 saat. A'dan 90'a gelişi 2 saat sonra gerçekleşmiş zaman ekseninde. Peki tamamının bittiğinin eşitliğini yazabilir miyiz? Yazarız. A 5 saatte bitiyor. A 0'a 5 saatte gidiyor. A 90'a 2 saatte, A'dan A eksi 90'a 2 saatte gidiyor. A'ya, A'nın tamamına ise 5 saatte gidiyor. Şimdi buradan yani bu A eksi 90 ve A yazmak, B, C, D de yazabilir, fark etmez. Ama ikisinin aynı değer olması gerekir. Yani buraya C demişsek buraya C eksi 90 dememiz lazım. Buraya B demişsek B eksi 90 dememiz lazım ki ikinci bir bilinmeyen çıkmasın ortaya. Bunları tipik içler dışlar çarpımına tabi tuttuğumuzda orantılı bir gidiş var çünkü doğrusal bir orantı var bakın.
Sadece azalan, yani eğimi ters. O içler dışlar çarpımı için durumu değiştirmiyor. Buradan 2A eşittir 5 tane A eksi 90 olması lazım. Parantezi açtığımızda 2A'nın 5A eksi 450 olması lazım. 5'i içeriye dağıttık. 5A'yı 2A'yı bu tarafa, eksi 450'yi diğer tarafa geçirirsek de 3A'nın 450 olduğunu buluruz. Buradan da A'nın 150 olduğu ortaya çıkar ve onu cevabımız B olduğunu görürüz. Şimdi bunu doğrusal denklem ilişkilerinden yararlanarak da bulabiliriz. Hangisi size pratik geliyorsa o yolu izlemeniz daha doğru olur. Bir sonraki çözüm biraz daha buna göre üst düzey, yani oran orantı daha önce görülüyor. Orantılı bir şekilde azaldığının farkına varılırsa burada orantıyı kullanabilirsiniz. Ancak şöyle de yapabiliriz. Tipik bir doğrusal denklemin genel ifadesi y mx artı b. Burada her değer nedir diye bakmak. Ya hangilerini biliyoruz burada? Mesela 90 ve 120'yi biliyoruz. İşte A diyeceğiz buraya. Bu A nereye gidecek? Ya da buradaki B ne demek? Onları falan biliyor olmamız gerekir. Bildiğiniz gibi burada M yani eğim demek ve rise over run ya da yükseliş bölü ilerleyiş. Bir eğimin doğrunun doğru devam ettirildiğinde eğer bir eğimi varsa ileri gittikçe biraz da yükselecektir, değil mi? Yükseliş miktarı bölü ilerleme miktarı, şuradan onu görebiliriz. Bakın, yükseliş miktarı, ilerleme miktarı diye bir genel ifadesi vardır. Onu yazabiliriz. Şimdi buradaki doğrunun durumundan herhangi iki bildiğimiz iki değerden eğimi oluşturabiliriz. Oluşturalım. Evet. Burası A, burası 5 saat veya 300 dakika, hangisini kullanırsak ben 5 saati kullanacağım. Burada sıfıra düşüyor. Eğim bu miktar bölü bu miktar olması lazım. Çünkü buradaki şeyi değeri verecek bize. Açının tanjantını verecek. Tabii tanjant falan bilmediğimiz için eğimin eğim formülüyle rise over run, yükseliş bölü ilerleyiş miktarı şeklinde bulmamız gerekecek.
Dolayısıyla y yerine 90 yazıyorum. Niye? Buradaki değerinin 90 olduğunda, y'nin 90 olduğunda x'in 2 olduğunu biliyorum. X 2 iken y 90 oluyor. Yani burada x gördüğüm yere 2, y gördüğüm yere 90, m eğim her zaman aynıdır. Her yerde aynıdır. Yani eğim, doğrunun eğimi bir tane eğimi vardır. O da doğru bir şekilde tam orada oluşan açının tanjantı olarak, yani yükseliş bölü ilerleyiş doğru yazıldığında o sabit bir değerdir. Sonuçta onu da eksi diyoruz. Azalış olduğu için bakın iniş, yani çıkış olsaydı biz bunu hani yükseliş olsaydı, yani burada yükseliş bölü ilerleyiş dedik ya, hani düşüş bölü ilerleyiş de olabilir ya da alçalış bölü ilerleyiş de olabilir. Fark etmez yani. Doğru alçalıyorsa alçalış koyarsın. Doğru yükseliyorsa yükseliş konur. Eksi a bölü 2 bölü 5, yani karşı komşu. Dolayısıyla peki geriye b kaldı. B yerine ne yazacaktık? B neydi? Doğrunun y eksenin x sıfırken, yani henüz süre geçmemişken daha y eksenini kestiği, yani deponun dolu olduğu yer. İşte o değerde A oluyor. A zaten aynı. Dolayısıyla A'yı da oraya yazdım. Şimdi bunu şu kesirden kurtarmak için 5 ile çarpacağım hepsini ki kesir kalmasın ortalıkta, işlem yapabileyim, sadeleştirme yapabileyim. 5 ile çarptığımda burası 450. Eksi 2A, bu 5 gitti 5 ile. Her parametreyi 5 ile çarpıyorum çünkü. 2A kaldı. Burada 5 ile çarptığım için 5A oldu. Ve sonuçta 3A'nın 450 olduğunu, aynı burada olduğu gibi A'nın da 150 olduğunu tekrar başka bir yoldan bulmuş olduk. Dediğim gibi hangisi size mantıklı, hangisinin ucundan <laughs> yakalıyorsanız onun peşinden gitmeniz daha doğru olacaktır. Biraz ikinci seçenek sanki bilmediğiniz kavramlar, terminolojiler var gibi geldi bana henüz en azından. Belki 8. sınıfın sonlarına doğru bunlar da öğrenilir. Yani tanjant falan öğrenilmez de eğim falan öğrenilir diye düşünüyorum. Ama öğrenilmese de orantı yoluyla da gördüğünüz gibi yapılabiliyor. Evet sevgili gençler, motivasyonunuz, moraliniz yüksek olsun, şansınız yanınızda olsun, yönünüz bilimden, bilgiden ve aydınlıktan yana olsun. Hepinize başarılar diliyorum.